Herkese selam. L G S iki bin yirmi beş tayfam. Hazırsan son günleri saymaya başlayalım artık. Herkese merhabalar. L G S sürecinde kendisinin en iyi versiyonu olabilmek adına bir sıfırdan büyüktür diyen pırıl pırıl gençlerin takip ettiği bir YouTube kanalındasınız. Son düzlükteyiz. Artık geriye sayımlar başladı. Yapılanların yanı sıra yapılmayanların da çok önem arz ettiği günlerdeyiz. Biraz sohbet edelim istiyorum. İlk konum denemeler. Şimdi son düzlük dedik. Artık geri sayım dedik ve girdiğiniz denemelerin sayısı çokça fazla arttı. Şimdi bir, bu denemeler gerçekten eşittir L G S puanım mı gibi çok fazla sorularla karşı karşıyasınız. Hiçbir deneme, hiçbir yayın evi için eşittir gerçek L G S diyemem, diyemeyiz. Çünkü sınav anı diye bir şey var. Bunu gözden kaçırmayalım. Bunu da ilerleyen birkaç videom sonra konuşmak istiyorum. Ama önce şu anda girdiğiniz denemelerden bahsedelim. Şimdi sevgili öğrenciler ve değerli veliler, bu son düzlükte girdiğiniz denemelerle ilgili şöyle bir algıya kapılıyorsunuz. Zor deneme eşittir kaliteli deneme, o da eşittir L G S. Bir kere bu algıyı bir kenara bırakalım. Yayın evlerinin özellikle bu son düzlükteki denemelerinde zorluk açısından birbirleriyle yarış halinde olduklarını görmenizi istiyorum. Onlar da kendilerince tabii ki bir pazarlama stratejisi olarak da düşünüyor olabilirler bunu doğal olarak. Biz zor soralım diye bir e, mantık çerçevesinde son düzlüğü geçirmek istiyor olabilirler. Baş-, başka ne olabilir? Şimdi bazı yayın evleri her denemede farklı bir şey ölçmek istiyor da olabilir. Bunu da gözden kaçırmayın. Mesela X yayın evi Nisan ayındaki denemesinde çok bilgi ağırlıklı bir deneme hazırlarken veya ekstra matematiği zorlarken Mayıs ayındaki denemesinde daha dikkatinizi, daha zaman yönetiminizi ölçmek istemiş olabilir. Bunu lütfen gözden kaçırmayın. Mesela X yayın evi, ki bunu açık açık paylaşan yayın evleri zaten var. Mesela şunu söylüyor yayın evleri. Ee, ben iki bin yirmi biri canlandırmak istiyorum bu denemede çocuklarıma. Ben iki bin yirmi dördü canlandırmak istiyorum bu denemede çocuklarıma. İşte o yüzden her yayın evinin her denemede farklı bir stratejisi var ve bunların amacı size gerçek L G S'yi sunmak da olmayabilir. Mesela, mesela, mesela Mayıs ayında özellikle yayın evleri bazıları yine keza sizi matematik üzerinden ekstra zorlayarak aslında sizin şu şekilde de faydanızı sağlıyorlar. Mesela matematikte zorlandım, son düzlükteyim. Nelerden daha eksiğim çıkmış olabilir? Ben daha vaktim varken nelerin üzerine gitmeliyim? Bunun üzerine de size aslında bir ışık tutuyor olabilirler. Yani burada zor denemelere çocuklarımızın moralini bozdular şeklinde değil. Zor denemelerde size tavsiye edeceğim şey yüzdeliğinize çok daha iyi odaklanıyor olmanız. Bakın zorsa zor, kolaysa kolay.
Hiç fark etmez. Önemli olan sizin buradaki bu zor denemeden çıktıktan sonraki yine yüzdeliğinize odaklanıyor olmanız. Mesela bir öğrenci bir denemede dört yüz seksen puan alıp bir denemede dört yüz altmış alabilir. Ama dört yüz altmış aldığı denemedeki yüzdeliği çok daha iyi olabilir. Bunu gözden kaçırmayın. Son düzlükte odaklanacağımız yer denemelerin zorluğu ya da kolaylığı değil, benim öğrencimin yüzdeliği. Devam edelim. Bir de bu den-, denemelerin, e, belli bir kurum tarafından denetlendiklerini düşünüyorsunuz ama bu denemeler yayın evleri dış bağımsız bir kurum tarafından ya da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından denetlenmiyor. Yani, yani diyeceğim o ki yayın evlerinin denemelerindeki soruların L G S'ye muadil olmalıdır, olmalı şeklinde bir yaklaşımla bu denemelere girmeyin. Bazı denemelerdeki bazı sorular gerçekten L G S kazanımlarıyla uzaktan yakından ilgisi olmayabilir. İki, denemelerde yanlış sorular gelebilir ki geliyor. Yine geldi. Nisan ayındaki denemelerde din kültürü, İngilizce, Türkçe, hatta matematik, bakın büyük büyük kocaman kocaman yayın evlerinin derslerdeki bu ara derslerde dahi, ki ana derslerde yapılıyor, ara derslerde dahi yanlış sorular ürettiklerini ve size sorduklarını görüyoruz. Bunları da göz ardı etmeyin. Peki diyeceksiniz ki Milli Eğitim Bakanlığı hiç yanlış soru hazırlamadı mı? Geçmiş yıllarda hazırladı tabii ki. Daha yeni taze taze iki bin yirmi dörtte fen bilimlerinde bir tane sorusu vardı. Ve sonra onu iptal etmek zorunda kaldı. Yani bunlar da size aslında bir tecrübe. Ama sizin şu son bu kadar kalan günde zor deneme, kolay deneme, gerçek L G S zor mu olur, kolay mı oluru bir kenara bırakıp asıl sormanız gereken şey şu. Bir kere sınav zor da olsa kolay da olsa içinde eleyici sorular olacak arkadaşlar. Bu net. Bunu artık görmezden gelmeyelim ve bunu bilinçli olarak yaklaşalım. Şimdi genel anlamda ortalama bir sınav olup her derste eleyici soruları olacak, olması da lazım, değil mi? Yani nasıl kazandığımıza karar vereceğiz. Peki eleyici sorular karşısında aslında senin genç arkadaşım nasıl bir yaklaşım sergileyeceğin çok önemli. Mesela üç tane eleyici sorusu arka arkaya pat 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 yedi, sekiz ve dokuzuncu sıralardaysa, numaralardaysa matematikte keza ya da fen bilimlerinde hiç fark etmez. Sen nasıl bir aksiyon alacaksın? İşte senin düşünmen gereken taraf burası. Yoksa deneme kolay mı olmuş ya da gerçek L G S zor mu olmuş? Artık bu, bu soruları bir kenara bırakıyoruz. Ben gönül olarak, öğrenci gönülü olarak gerçek L G S'de eleyici sorular karşısında ne yapacağım? Nasıl bir hareket izleyeceğim? Onlarla boğuşacak mıyım? Onları es mi geçmeliyim? Onları hiç görmezden gelip zaten benim hadi hedefim matematikte on yedi üzerinden mi yola çıkmalı demeliyim? Bakın şöyle bir yanlış bilgi var. Bunu okullarda çok fazla konuşulduğunu da duyuyorum.
E, ders, her dersin bir doğru karşısında verdiği puan farklı olacak. Türkçenin farklı olacak, matematiğin farklı olacak, fen bilimlerinin farklı olacak ama aynı dersin soruları arasındaki puan farkı olmayacak. Yani en kolay sorusuna da altı virgül elli iki puan verecekse eğer Milli Eğitim Bakanlığı size matematikte, en zor sorusuna da altı virgül elli iki puan verecek. O yüzden burada işte deneme stratejisi dediğimiz, stratejik öğrenci dediğimiz olay bu. Bir öğrenci, örnek veriyorum, artık bir kere çok hedef nokta atışı olmanız lazım. Benim on beş netin üstüne çıkmam lazım. Benim on iki netin üstüne çıkmam lazım. Benim artık dokuzdan on ikiye sıçramam lazım diyorsunuz ya. İşte burada hedefin eğer yirmide on iki netse oradaki en kolay on iki soruyu bulman lazım. Hedefin yirmide yirmi ise evet senin hiçbir soruyu es geçmemen lazım ama yapamadığın soruyu yine en sona bırakman lazım. İşte bunların hepsi birer deneme stratejisi olarak konuştuğumuz şeyler. Peki devam edelim. Bu denemeler denetlenmiyor dedik. Zor gelebilir, kolay gelebilir. Her deneme her seferinde L G S'ye muadil olmak zorunda değil dedik. Peki devam edelim. Şimdi ne yapalım? Şimdi her gün artık genel deneme günlerine girdik diye inanılmaz bas bas bağırıyoruz. Bağırılıyor daha doğrusu sosyal medyada. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Şöyle doğru bulmuyorum. Her çocuk her gün genel deneme çözmemeli. Ee, hatta e, dört yüz seksen puan üstü bile her gün bence genel deneme çözmemeli. Şöyle ki, şimdi e, bir kere artık bazı okullar standart olarak her gün genel denemelere başladılar. Her gün yapmasalar bile haftada iki gün, üç gün muhakkak yapıyorlar. Şimdi pazartesi günü örneğin okulda bir genel deneme oldunuz. X, Y, Z yayın evi hiç fark etmez. Puan aralığınız da hiç önemli değil. Şimdi tekrar eve gelip ikinci bir genel deneme yapmanız sizin faydanıza mı değil mi? Bir kere buna bir bakın. Şimdi okuldaki genel denemede çok ciddi eksiklikleriniz çıktıysa eve gelince bence bunu hemen sıcağı sıcağına müdahale etmeli ve soru bankalarından ya da branş denemelerinden bu konu üzerine bir kere çalışmalısınız. Evde bir kere daha ekstra doksanlık bir genel deneme çözüyor olmanızı çok ben faydalı bulmuyorum. Hele de böyle dört yüz elli puan bandı altındaysanız. Her güne her, her öğrenci genel deneme bence çözmemeli. Ben yine hala bu fikrimin arkasındayım. Ee, okulda hele deneme yapıldıysa evde keza ile tekrar bir deneme çözüyor olmanız, olma, çözüyor da olmayabilirsiniz. Her gün çözüyor olmayabilirsiniz. Bunların hepsi sizin, ya bu işte sanki şöyle bir bildirim oluyor, yapılıyor. Ee, yani bu işin reçetesi bu. bir Mayıs itibariyle her gün birer tane genel deneme çözmelisiniz. Çözmezseniz olmaz, başarı gitti. Böyle değil. İşte on beş Mayıs sonra her gün bir genel deneme çözmelisiniz. Böyle de değil. Yani siz pazartesi çözdünüz. Eksiklikleriniz çok mu çıktı? Akşam eve gelince okulda çözdüğünüz bir deneme olsun. Akşam eve gelince hemen onun telafisini yapmaya çalışın. Salı günü okulda deneme çözülmedi mi? Pazartesiden kalan eksikliklerini de o genel denemeyi bitirdin mi? Salı günü akşam eve gelince bir genel deneme çöz.
Yani bunu kendinize göre, kendi plan program ve kendi seviyenize göre uygulayın lütfen. Bunu gözden kaçırmayın, olur mu? Yani şöyle oluyor. Özellikle veliler, özellikle anneler, size sesleniyorum. Sosyal medyada bir tane eğitimci diyor ki on beş Mayıs itibariyle on üç Haziran'a kadar her güne muhakkak bir genel deneme. Ya senin çocuğun üç yüz doksanda, dört yüz yirmide her gün genel deneme çözse ne olacak? Genel gün genel deneme çözmek demek şu demek. Her gün aynaya bakmak demek. Her gün aynaya bakıp eksikliklerini çıkarıyor olmak demek. Peki e biz eksiklik çıkarıldıktan sonra telafi edecek süre kalmadı ki bu çocuğa. O yüzden lütfen ama lütfen. Devam edelim bir sonraki konum. Şu dikkat hatası demenizden, e, her <laughs> yanlışınıza dikkat hatası demenizden bir, bir sıyrılalım artık. Artık bu kadar az gün kala lütfen. Dikkat hatası demeyin. Şunu deyin, şunu deyin mesela işlem hatası. Çok net. Hatalarınızın karşılığını çok net olarak yazmanız lazım ki soru üzerine gerçek bir analiz sağlayın. Analiz şu demek değil. yirmi matematik sorusunda beş yanlışım var. üçü karekökten, iki de üslü ifadelerden. Evet tamam, bu, bu analiz demek değil ki, bu optik okuma demek. Bu zaten optik okumada yazıyor sizin hangi konuda ne yanlışınızın olduğunu. Deneme analizi demek bir. Bir. Yanlışlarınız hangi sorularda? Bakın birinci soru üçüncü soru mu? on sekiz mi yirmi mi? Yoksa birinci soruyla on sekizinci soru mu? Hepsi size bir şey söylüyor aslında. İlk on dakikada sınava kendini verememişsin diyor. Mesela üç yanlışım var. üçü de ilk on sorudaysa bunu söylüyor. Mesela son on beşten sonra yanlış yapmaya başlıyorsan sen diyor dağılmışsın diyor mesela. Mesela beş karekök, beş demeyelim, dört karekök soru, sorusu gelmiş olsun. dört karekök sorusundan üçünü de kaçırdıysan karekök sana bas bas bağırıyor. Ben buradayım, bir şeyler var yolunda gitmeyen diyor. Deneme analizlerini böyle yapın. Sonra soruya gerçekten L G S'yi e, en azından hakim bir eğitmenle bu soruların üzerinden bir geçin. Sadece branş öğretmeni de olabilir ya da çevrenizde bir e, tüm derslerden anlayan bir eğitimci de olabilir. Onlar üzerinden de lütfen geçin. Devam edelim, devam edelim. Şimdi bu e, yanlışlarınızın sebepleri. Bir, ne diyebilirsiniz? Soruyu anlamadım. Ya soruyu anlamadım demek e, bir eksiklik, bir eziklik demek değil. Soruyu anlamadıysan soruyu anlamadım diyeceksiniz. Siz soruyu anlamadığıma dikkat hatası diyorsunuz. Devam edelim. İki, işlem hatası. İşlem hatasına dikkat hatası deyip süpürmeyin. Eğer bir çocuk işlem hatasını, şunu göreceksiniz. Mesela altı yanlışın ikisi üç işlem hatasından gidiyorsa benim çocuğum demek ki işlem hatasına çok müsait bir çocuk. O zaman özellikle işlem hatası yapmaması için e, adımları tek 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 tek, mesela kağıdı kullanmasını tek tek en boştan en doluya doğru böyle. Çünkü ben bir görüyorum kağıtlarınızı. Yani hmm, İlk işlemi mesela sorunun üzerinde yapmış. İkinci işlemi en sorunun en sağ bölümünün en altında yapmış. Üçüncü işleme geçmiş, tekrar üste geçmiş mesela. İşte bu demek ki çocuk böyle işlem hatasını böyle karıştırıyor ve takip edemiyor seçenekleri. İşlem, şimdi işlem hatası derseniz ve üzerine böyle kağıdı analiz ederseniz bu size bunu söyler. Ama dikkat hatası derseniz evet tamam ne yapacağız şimdi, halının altına süpürdük gittik. Eksik okuma. Soruyu anlamadım. İşlem hatası, eksik okuma, yüzeysel okuma. Bir önceki soruda kaldı aklım. Mesela bir önceki soruda kalıyor aklınız ve bir sonraki soruya geçemiyorsunuz bir türlü ve geçtiğiniz anda da yanlış yapıyorsunuz. Demek ki size şöyle bir sinyal veriyor. Bir soruda çok çabalama, savaşma, soruyla savaşma. Çünkü sen o soruyla savaşırken bir sonraki soruyu da aslında kaçırıyorsun. Bunu da gözden kaçırmayın. Devam edelim peki. Denemelerden konuştuk. Deneme analizlerinden konuştuk. Devam edelim. Şimdi e, nitelikli lise, iyi lise. Bu liseyi kazanırsan şöyle olur, böyle olur. Kazanamazsan da mahvolduk, bittik. Bu tür yaklaşımları artık bir kenara bir bırakalım. Hatta yeni son şunu gördüm. Nitelikli lise demek güzel arkadaşlıklar demekmiş. Nitelikli arkadaşlıklar demekmiş. Yani o L G S puanıyla gidilmeyen okulda arkadaşlıklar olmuyormuş. Yani o kadarına kadar lütfen artık çocuklarımızı, bunlar on üç on dört yaşında bebe bunlar daha. Böyle bu okula gidersen güzel arkadaşlığın olur, o okula gitmezsen güzel arkadaşlığın olmaz şeklinde yaklaşımları artık bir kenara bir es geçelim değerli velilerim. Ve sizin an itibariyle yaşadığınız stres ve kaygı ne kadar artarsa çocukta da o kadar artacak. Şöyle bir şey yok. Ben rastlamadım, rastlamıyorum. Çok inanılmaz stresli anne babanın çocuğu çok rahat girdi sınava ve çok üst düzey bir puan yaptı. Bu çok milyonda bir rastlarsak rastlarız. Onun dışında olmaz. Çok böyle kaygılı ve stresli anne babanın çocukları da genelde bu an itibariyle artık onlara da yansıyor. Artık bunu da bir bırakalım. Evde çözülmeyen onlarca soru bankası olabilir. Evet kaldı, tamam bitti yani, olabilir kaldı. Yani bizim de evde mesela paketini hiç açmadığı e, böyle bozulan bakliyatlarımız olmuyor mu? Oluyor. Buna benzetin. Evet çocuk ona yetişemedi. Geçti gitti artık. Bunun üzerinden yürümeyin çocuğunuza. Bak o da kaldı, bu da kaldı. Şimdi bana mesela böyle velilerden geliyor. Ee, hocam elimize şunlar şunlar kaldı, bunlar bunlar kaldı. Diyorum ki artık bunların hepsini kalan sürede bitiremezsiniz. Sizin yapacağınız şey şu: bunların içinde bir sıralama yapın. Öncelik belirleyin. Öncelik iki kitap mı, üç kitap mı, üç deneme mi, bunları belirleyin. Diğerlerini artık kaldırın. Çünkü o sizde çok büyük baskı yaratıyor. Siz de gidiyorsunuz bunu çocuğunuza yansıtıyorsunuz. Daha o kaldı, bu kaldı şeklinde. Bunu da bir kenara bırakalım. Ve sınav anını sakın unutmayın. Bu saatten sonra dikkat edeceğiniz şeylerin başında bir fiziksel sağlığınız. Bakın ani bir hastalanmanız sizi iki üç gün götürür. iki üç gün çok net, en basiti. Yani iki üç gün siz yarıştan koparsınız. Bu süreçten koparsınız. Yarışta demeyelim. Bu süreçten koparsınız. O yüzden fiziksel sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Vitamin mi veriyorsunuz artık, nasıl besliyorsanız bu süre zarfında onları muhakkak yapın.
E, takviye edici gıdalar vermeniz gereken bir şey yaşıyorsanız lütfen bunu hala yapabilirsiniz. Bunu yapın. E, daha önümüzde bunların etkilerini görebilecek kadar süremiz var. Bunu da lütfen bir doktorunuzla e, iletişime geçin. Aile sağlık hekimlerinize gidin. Sorun. Hocam böyle böyle bir şey ne tavsiye edersiniz şeklinde hala bunu yapabilirsiniz. Ve çocuklarım artık sizler de şu masanızın başına bir oturun. Yani bir oturun. Ve oturduğunuzda da şu seksen dakikayı, yetmiş beş seksen dakikayı bir koruyun lütfen. Yani böyle otuz dakikada bir girdim çıktım, yok tuvaletim geldi, yok susadım. Bu bunlara artık girmeyin. Alın suyunuzu yanınıza. Şu telefonu da bir zahmet artık oda dışında bırakın. Yani hani bunun lamicimisi yok işte artık. Yani bu sınavı kazanılan ya da sınavı kaybedilen günlere geldik. Nasıl kazanacağız, nasıl kaybedeceğiz? Yani sen otuz dakikada bir mola verirsen, Pomodoro, şu bu, tamam yirmi beş dakika çalış, işte beş dakika mola ver. Bunları tabii ki geçmiş aylarda uyguladığımız dönemler, uyguladığımız öğrenciler oluyor. Ama artık yani sınava bu kadar süre kala da yirmi beş dakikada çalıştım, otuz dakika çalıştım, gittim bir tuvalete gittim geldim, yok işte bir çay aldım, bir meyve suyu aldım. Artık bunlara hiç girmeyin. Odanızı girin, kapatın ve seksen dakika hiç soluksuz seksen dakika şu e, tabiri caizse şu totonuz seksen dakika bir otursun masada yani. Onu, onu da bir yaşayın. Onu da bir görün lütfen. Kendi kaleminizi, silginizi onu da bir görün. Onu da bir yaşayın istiyorum. Evet, sorularınız varsa bu postun altına, bu videomun altına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.